Duyma kaybı yaşayanlara daha rapor çıkmadan işitme cihazları aldıranları ekranlarınıza getirmiştik. Büyük bir vurgun söz konusuydu sektörde. Tabii devletin ve vatandaşların maddi manevi kaybı da var. Üstelik bu durumdan işitme cihazı satan firmalar da şikayetçi. Haberimizin ardından da İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü harekete geçti ve inceleme başlattı.
Şuradan kulaklık al diyor, adres gösteriyor. Hem de kulaklığı al, raporu ben sonra vereceğim diyor.
Bazı hastanelerde ve bazı hekimler yönlendirme maalesef yapıyorlar.
O yönlendirme kimini işinden ediyor, müşteri bulamayan da kapatmak zorunda kalıyor. İşitme cihazı sektörü adeta kapalı kutu gibi.
Ülkemizde 2400 tane işitme merkezi var. İstanbul'da 500 işitme merkezi de geçmiş vaziyetteyiz. Burada tabii yönlendirmeden desteklenen işitme merkezlerinin işleri bir şekilde iyi olurken diğer taraftaki merkezlerde hasta yokluğundan dolayı ekonomik sıkıntılar yaşamakta, kapanmalar, devirler başlamakta.
Vurgun iddiaları ve ihbarlar üzerine İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü harekete geçti.
Yönlendirmeyi genelde hastalar hastaneden işitiyor ancak sektördekiler de hastalardan duyuyor. Peki o durum ne ve neden yönlendiriliyor? Genelde anlaşmalı olduğu ya da komisyon alan hastane çalışanları bu yönlendirmeleri yapıyor ve hastaları o noktalardan, o merkezlerden işitme cihazı almaya zorluyor.
Hasta geldiğinde ilk olarak ellerinde genelde bir kağıt olur. Karıştırarak geliyor genelde. İşitme merkezinin bu olmadığına kanaat getirdikten sonra maalesef çıkmak zorunda kalıyor. Çünkü doktorun yönlendirdiği işitme merkezini bulmak istiyor. Çünkü doktorun dediğine güvendiği için.
Belli bir şeyler alıyorlarmış galiba, öyle de duyuyoruz işitme merkezlerinden vesaire. Bu süreçten pek memnun değiliz. Yani tekelleşmeye yetiyor işitme merkezlerini.
Doktor da muayene ettikten sonra gidin şuradan isim vererek falan firmadan kulaklığı alın dedi. Bu da bize biraz tuhaf geldi.
Aslında sektörde bu bilinen bir gerçekti. Yani komisyon usulü hasta yönlendirme. Pek çok işitme merkezini kapanmanın eşiğine getirdi, kimini de zengin etti.
Benim bildiğim şu an aynı anda 50 tane kapanma, 50 tane devir. Yeni mezunlarda da 50 tane yeni açan söz konusu.
Burada benim bildiğim bir yer var, iyidir işte buradan git işitme cihazını temin et diyor. Hani rapor sürecini bilerek uzatıyor doktorlar. O yüzden problem yaşıyoruz açıkçası.